Boğa ve yükselen burcu boğa olanlar 22-28 Kasım haftasına hoş geldiniz sevgili boğalar. Evet, bu hafta sizin yönetici gezegeniniz Venüs hala Oğlak Burcu'nda. Bir tutulma yaşadık tabii ki. Bu tutulmanın etkisiyle de Uranüs'le oldukça güçlü bir etkileşimi var. İlişkileriniz en fazla gündeminizde olacaktır. Bu hafta pazartesi günü Güneş de artık Akrep Burcu'na geçiyor ve sizin 7. evinizi oldukça verimli, aslında daha görünür sonuçlar size getirecek bir hale gelecektir. Özellikle yükselen burcu boğa olanlar için ilişki dinamikleri, ortaklıklar bu hafta yine en fazla gündeminde olacak konular arasında olacak. Ve hafta ortasından itibaren artık Perşembe günden sonra Merkür bu alandan ayrılarak Yay burcuna geçecek ve daha fazla paylaşılan kaynaklara yönelecek. Düşünce, fikir, gündeminizde olan belki zihinsel olarak daha çok düşüneceğiniz konular parayla ilgili gelişmeler olacaktır. Evet, bu hafta burcunuzda bir tutulma yaşandı. 27 derecelerde bir yerleşiminiz varsa elbette ki etki aldınız ve bu etki de uzun bir süre hayatınızın özellikle ilişkiler kısmında sizin yönünüzü değiştireceğini söyleyebilirim. Ve bu hafta pazartesi günü Ay Yengeç Burcu'nda başlayacağız haftaya. Yakın çevre ilişkileriniz daha fazla gündeminizde olabilir. Kardeşleriniz olabilir. Yeni bir işe başlamak, yeni bir konuya girişmek, daha çok internetle, iletişimle ilgili sosyal medya yine daha fazla gündeminizde olabilir. Aynı zamanda araçlar gibi işte elektrik ve elektronik cihazlarla ilgili konular da yine gündeminizde olabilir. Evet, Perşembe gününe geçtiğimizde Ay artık Aslan Burcu'na geçecek. Cumartesi sabaha karşı 5'e kadar Perşembe, Cuma Ay Aslan Burcu'nda seyrediyor olacak sizin 4. evinizde. Özellikle 4. evi güçlü, 4. evinde gezegenleri olan bir boğaysanız işte Ay, Güneş, Merkür gibi. Bu hafta yaşadığımız tutulmadan aldığımız etkilerin sonuçları ya da belirtileri daha fazla ortaya çıkabilir bu arada. Aile, ev, yaşadığınız yeri ilgilendiren konular, evde çalışıyor olabilirsiniz. Ofis ve evle ilgili bir takım belki değişimler, orada bazı kararsızlıklar olabilir. Bunun gibi durumlar söz konusu olabilir. Bilhassa Perşembe günü gergin bir gün, stresli bir gün. Çünkü gökyüzündeki işte Merkür'ün düğümlerle karşıtlığı var, Uranüs'ün Ay'la karesi var, Ay Satürn karşıtlığı var. Gerçekten böyle bütün zorlu açıların bir araya toplandığı bir gün, biraz daha stresi bol olabilir açıkçası. Ama elbette ki geçici açılar bunlar. Çok önemli işlerinizi bugüne planlamamanızı öneririm. Cuma güne baktığımızda hala Ay Aslan Burcu'nda olacak. Tabii daha neşeli, daha böyle huzurumuzun daha neşeli, daha enerjik Daha girişken de bir enerji söz konusu olacak. Gökyüzündeki açılar yine orta karar diyelim. Ayın Neptün'le falan bir kararsızlığı var, bir belirsizliği var. Yine ayın Venüs'te de yine bir belirsizliği var. Sonuç olarak bu ay Venüs aslında sizi destekleyen pozisyon. Hani Venüs Oğlak Burcu'nda toprak grubu bir burçta. Özellikle 9. ev konularınızda işte seyahat, uzun yollar, eğitim gibi alanlarda bir takım gelişmeler bekliyorsanız bu gelişmeler yaşanabilir. Beklenmedik gelişmeler de hatta yaşanabilir. Cumartesi gününe geçtiğimizde sabaha karşı ay Başak Burcu'na geçecek. Cumartesi günü ve pazar gün boyunca da Başak Burcu'nda 5. evinizde ilişkileriniz daha çok gündeminizde olacak. Yine genç bir boğaysanız aşk, flörtler, daha orta yaşa doğru giden bir boğaysanız çocuklarınız varsa bilhassa çocuklarla ilgili gelişmeler olabilir. Hiçbiri de yoksa para piyasalarıyla ilgileniyorsanız eğer maddi konularda bir takım girişimlerde bulunabilir. O alanda bazı değişimler yapma yoluna gidebilirsiniz. Bu arada artık Merkür de Yay burcuna geçtiği için Yay burcundaki Merkür sizin para evinizde ve bu alana bir karesi var. Özellikle yatırımlar, gelir gider dengesinde birazcık daha temkinli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili boğalar. Huzurlu, mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize bakın.